Alfa Bake and Food Stüdyomuza hoş geldiniz. Bugün sizler için sevgili arkadaşlar Chocolate Chips kurabiye çalışması yapacağım. Bütün detaylar video içerisinde. Buyurun. Chocolate Chips için malzemelerimiz hazır. Un, pirinç, Antep yer fıstığı, esmer toz şeker, limon kabuğu rendesi, Alfa Şef yağı, tereyağı aromalı, yumurta, parça doğranmış kuvertür, tuz, vanilya, karbonat ve kabartma tozu. Şimdi işlem için tarife geçiyoruz. Esmer toz şeker, Alfa Şef yağı, vanilya ve tuzu ilave edip bunları bir mix edelim mikserde. Düşük devirde yaklaşık iki dakika kadar çalıştırıyoruz. Bir adet yumurtamızı ekledikten sonra yine yaklaşık bir dakika kadar çalıştırıyoruz. Şimdi mikserimizi durdurup kuru malzemeleri ekleyeceğiz arkadaşlar. Pirinç Antep fıstığı, limon kabuğu rendesi, karbonat, kabartma tozu ve unumuzu ekliyoruz. En sona çikolatayı bırakıyoruz arkadaşlar. Renk almasın diye biz hamuru toplama aşamasında çikolatayı ilave edip işlemi tamamlayacağız. Evet, şimdi hamuru yoğurma işlemine devam ediyoruz. Evet, mikseri durdurduk. Şimdi parça çikolatalarımızı ilave edip ürünü tamamlıyoruz. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi mikserden çıkartmadan evvel tezgahımıza hafifçe bir un serpiştiriyoruz. Çok enfes bir ürün oldu. Limon kabuğu rendesi, Antep fıstığı ve çikolata parçalarıyla bu farklı lezzeti şimdi arkadaşlar şu şekilde tamamladık. Yaklaşık yarım saat serin bir yerde muhafaza etmek için ara veriyoruz. Hamurumuz dinlendi. Arkadaşlar ben burada tart kalıbı çemberlerini kullanıyorum. elli gram olarak hepsini ayrı ayrı yerleştireceğim. Siz tercih olarak istediğiniz gramajda büyük kalıplarla da bu ürünü pekiştirebilirsiniz. Örnek olarak sizlere birkaç tane göstereyim arkadaşlar. Kalıbımıza yerleştiriyoruz. Elimizle biraz üzerine baskı uygulayarak belli bir çapta bırakıyoruz. Zaten fırına girdiği zaman kalıbın içerisinde kendini gösterecektir. Ürünü tamamladık. yüz altmış derecede on iki dakika fırının için ara veriyoruz arkadaşlar.
Evet, chocolate chipslerimiz fırından çıktı. Soğumaya bırakmıştım. Şimdi servis için kalıplardan çıkartıyorum. Kolay bir şekilde soğuduktan sonra çıkarttık arkadaşlar. Bu enfes kurabiyeler servise hazırdır. Evet arkadaşlar, içerisindeki parça çikolatalar, eşsiz Antep fıstığı ve limon kabuğu rendesiyle bu güzel ürünü tamamlamış bulunuyoruz. Sizlere de bu eşsiz ürünü vitrinlerinizde bulundurmayı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu ve buna benzer tüm ürünlerimizi Alfa Pastacılık T V'den takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.